Şimdi maçı bir değerlendirelim. <clears throat> Aslında elimizde kalan son bir, özellikle Avrupa kupalarında devam etmemiz için tek bu ligin belki de en önemli finaline çıktık. İki gündür çok yoğun mental olarak hem teorik olarak, pratik değil ama teorik antrenmanlar yaparak maça hazırlandık. Özellikle ilk kırk beş dakika bizim istediğimiz gibi diye, e, diyebilirim. Çünkü takım savunmasını çok çok iyi yapan bir takım takımdık. E, zaten golü de bulduk. Ama ikinci yarı yine sezonun klasik özeti oldu diyebilirim. Bir gol bizim tamamen düzenimizi bozdu. Arkasından yeniden e, çok bireysel bariz hatalar. İkinci ve üçüncü gol. Seyircinin de e, devreye girmesiyle Ankaragücü çok haklı bir galibiyet aldı. Onun için Ankaragücü'ne, Tolunay Hoca'ya ve ekibine tebrik etmek lazım. E, oyuncularla vedalaştım. E, kalırken de açıkçası çok gönlüm sinerek kalmadım burada. Üç maç. Yaklaşık üç hafta oldu değil mi?
Evet,
Üç hafta. Çünkü Abdullah Hoca istifa ettiği zaman başkana da söyledim. Hocamıza da söylemiştim. Beraber geldik, beraber gideriz diye. Daha önce basında da söylemiştim. Ama burada iki buçuk sene bir aile olduğumuz için rica ettiler. Daha uzun süreli de bana bir teklifte bulundular. Ama buranın sürdürülebilir bir şey olmadığını, haftalık bakılması gerektiğini söyledim. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ama bana çok inandılar. İçlerinden birisi olarak ben de oyunculara açıkçası yardımcı olmak istedim. Çünkü kulübün yaşadığı maddi, dönemsel bir durumu vardı. Ben de elimden geldiği kadar bu görevden kaçmak istemedim. Mesleki olarak ne yaşarsam yaşayayım. Zor olacağını biliyordum. Ama bu güven ve Trabzonspor'u aile gibi görme, görmemiz, iki buçuk senedir yaşadıklarımız, çünkü Trabzonspor bize maddi ve manevi çok şeyler kazandırdı. Ama gelinen nokta özellikle mental olarak takımda o sorunu çözemedik. Onun için bu saatten sonra içeriden benim bile kalmam doğru olmayacağını düşündüğüm için hem kulübe hem yönetime zarar vereceğini düşündüğüm için oyuncularımla vedalaştım. Onlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çünkü dolu tarafına baktığınız zaman iki buçuk senede bize çok şey kazandırdılar.
Bazen dönemsel büyük camialarda, takımlarda, ekiplerde bunlar olur. Başarı yakalasanız bile zaman zaman bu inişler, dibe vurmalar olacaktır. Ama Trabzonspor burada hem taraftarıyla hem camiasıyla hem yeni yönetimiyle, başkanıyla, özellikle Başkan Ertuğrul Doğan, ondaki o heyecan, vizyon ve enerji bence Trabzonspor'u tekrar ayağa kaldıracaktır. Öncelikle onu bir borç bilirim. Buraya gelirken bize vesile oldu. Bu kadar. Var mı sorunuz?
Evet. Soru varsa alabilirim. Yok. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz.